Aşağı Şehrim, Aşağı Şehrim, senin eserlerin nerede? Geliyorum Toktamış Tepesi'ne, bakıyorum Aşağı Şehir Kalesi'ne. Aşağı Şehrim, senin eserlerin nerede? Nerede o köşker pazarları? Nerede kalaycıları, bakırcıları? Hani nerede Anteplioğulları, Eden'in oğulları, Hacı Biş'in oğulları, Matıfları, Godovları, Keremleri, İrbaham ağaları, Analıkları, Ziberbeyleri, Gareroğulları. Kalkın, kalkın, bu kadar uyumak olur mu? Kalkın artık tükenleriniz, evleriniz kalmamış. Aşağı şehrin esnaflarına kıranlar mı girmiş? Nereye gitmiş eski hanları, hamamları? Yalnız başına kalmış üç minarası, bir de özgün olmayan camisi. Saymakla bitmezdi ta tak eden bakırcıları. Güneş uçunca kapanırdı tahta tüken darabalı kapıları. Hayri bereketi tükeninde kalırdı. Nereye gitti aşağı şehrimin miskilim esnafları? Tembeki kahveleri çekilir, aşağı şehir tüm tüm kokardı. Hanları vardı, hamamları vardı. bin dokuz yüz kırk sekizlerde sinemasında filmler oynardı. Nereye gitti on dört kavimlik aşağı şehrimin esnafları? Esnaflarınla, ahalinle dünyaya örnek olmuşsun. İnanılması güç zanaatkarlar yetiştirmişsin. Bu asaletin azıcığından neden yeni şehre göndermemişsin? Senin isminle onurlanıyorum aşağı şehir. on dört kavimlik aşağı şehir, seni doksan dokuz buçuk mısra ile anlatmak çok yanlış olur. Asil olanların, asaletli olanların aklı hep sende durur. Aşağı şehirde yanlış yapanlar hep dışlanmıştır. Seni, seni nasıl tarif edeyim aşağı şehir? Hanınla, hamamınla çarşına doyum olmuyor. Nerede, nerede o inanılmaz eserlerin? Hiçbiri yerinde durmuyor. Seni, seni nasıl viran ettiler aşağı şehrin? Aşağı şehrin iyi bir dokumacılığı vardı. Bütün Türkiye'ye savan kilim satardı. Herkesin cebinde hayırlı, bereketli, evinde huzuru vardı. Seni, seni nasıl anlatabilirim aşağı şehir? İpek yollarından kervanlar geçerdi. Binlerce develer, potuklar, atlar, katırlar, öküzler, eşekler, yürü, kürrükler yürürdü giderdi. Kervan başları hanlarımızı, hamamlarımızı gezerdi. Hani neredesin, neredesin aşağı şehrim?
Halaşların usanmadan keçe yapardı. Yüz meken yolunda gözüm karardı. Mağara öndeki kayalıklarına kara kartallar konardı. Artık seni dişimde bile göremiyorum aşağı şehir. Mektebinde, medresende alim, ilim yetiştirdin. İran'dan, Suriye'den acem halısı, duvar halısı getirdin. Culfa tükenlerinde çok çalışmadan uykularını yitirdin. Nereye, nereye gittin aşağı şehir? Hanı nerede? Köşker pazarın, kahveci esnafın, dokumacı esnafın, atler esnafın, senekçi esnafın, kalayçı bakırcı esnafın, Arese'deki esnafınla, altıncınla, ham, hancınla, hamamcınla neredesin? Hepiniz toplandınız, bir araya geldiniz. Taş dövüşü yaptınız, oyunlar oynadınız. En büyük olmazsa olmazınız Hacı Paşa'nın evinin önünde bin dokuz yüz yirmi üçte kurulan sizler de bin dokuz yüz otuz üçte Cumhuriyeti kutladınız. Gerçek aşağı şarlı asaletinden hiç ödün vermediniz. Neredesin, neredesin aşağı şarı? Kızılcaoba'nla, Aşağı Obalınla, Buz mekanınla, Ermeniyan obanla, Meydan obanla, Orta obanla birleştiniz. Aşağı şehri oluşturdunuz. Hiçbirinizden eser kalmamış. Nereye dağıldınız? Beddaler mi girdi size aşağı şehrim? Nerede, nerede bu oballar, nereye kayboldunuz? Ne oldu mis gibi kokan o meyveleriniz, üzümleriniz? Nereye gitti üç dört metre yağan sarı karınız? Hanı hanı neredesin aşağı şehrim? Aşağı şehirde sabah ezanları daha güzel okunur. Emiroğlu Hacı Biş'in oğlu Devriş emmimin sesi insanlara değil dağlara, taşlara, kurtlara, kuşlara dokunur. Onun için aşağı şehirde sabah namazına zevkle kalkılır. Aşağı şehrim, senin eserlerini hep okumak istiyorum. O viran, harap olmuş aşağı şehrimi her cumartesi pazar gidip geziyorum. Gözümü kapayıp o eserleri diziliyorum. Sen de anamın babamın gibi sonsuzluğa mı gittin aşağı şehrim? Girmişsin bir çukurun içine. Doğmuşsun tarih işleyenlerin gönlüne. Düşmüşsün dünya alemin diline. Seni seni artık unuttular mı aşağı şehrim? kırk bir tane mezarlığınla dünyaya ün, ünlü olmuşsun. Girmişsin Güneydoğu'nun en güneyine. Seni yaşayanlar hayran oluyor camine, kilisene, tarihi eserine. Tadına doyum olmaz olmaz aşağı şehrim.
Tarihine, dinine saygılı olmayan, anasına babasına, büyüğüne saygılı olur mu hiç? Onları insanlığa, tarihe inandırması çok güç. Seni, seni her gün hayalliyorum aşağı şehrim. Artık gün ağarıyor. İsmet Güleken, kalk yerine yat. Aşağı şehrin asaletini, yüceliğini, asilliğini, on dört devlet oluşunu teze nesillere, bilmeyenlere anlat. Kahveyi, her şeyi tadında bırak. Seni, seni, seni hiç unutamam aşağı şehrim.